Kar topu şakası Devran'a yapacağız şimdi, bak şimdi. O bana atmıştı. Devran bakar mısın? Ah. Gördün mü? Nasıl olurmuş?
Yani Onur, bu oyuncakları buraya atmayı nasıl başardınız? Yani şu elimde şu çubuk olmasa ben bunları size nasıl vereceğim? Bak buna yetişemiyorum bile Onur. Yetişemiyorum bile buna. Aa, yetişemiyorum, bunu veremeyeceğim size. Kaldı bu çatıda. Devran kaldı oyuncağın çatıda, veremiyorum.
Onur dur, Onur, Onur, Onur kaç. Onur dur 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 dur. Dur Devran, Onur. Çek. Diş. Diş. Wow. Şimdi anneye gidiyorum. Saçma oyun parti 11. Bunu küçükken çok oynardık. Diş diş derdik. Diş. Hep numaracısınız yemin ederim. <laughs> Asansöre bin, asansör, asansör geldi. Geldi. Dur ben de gelecektim. Ya beni almadılar. Ben de merdivenden giderim. Beni niye asansöre almıyor bunlar? Hep aynısını yapıyorlar. Geldim işte. Onlar geldi mi? Ya ben sizden önce geldim.